Ekşi mayalı ekmek, ekşi mayalı ekmek biraz sabır ister ama sonunda ortaya çıkan koku, çıtır kabuk ve süngerimsi iç dokusu ile bütün emeğe değer. İşte adım adım rehber. Malzemeler: beş yüz gram ekmeklik un, yarısı beyaz, yarısı tam buğday tavsiye edilir. üç yüz elli gram içme suyu, oda sıcaklığında. yüz gram aktif, beslenmiş ekşi maya. on gram tuz, yaklaşık bir tatlı kaşığı. Süreç, toplam süre, yaklaşık yirmi dört saat, mayalanma ve pişirme dahil. Yapılışı, otoliz, ilk karıştırma, un ile suyu karıştır, pürüzsüz olmasa da toparlanınca üzerini ört. otuz dakika dinlendir. Bu aşama glutenin açığa çıkmasına yardım eder ve hamurun daha kolay yoğrulmasını sağlar. Maya ve tuz kat, otuz dakika sonra yüz gram ekşi mayayı ekle, yoğur. yirmi ila otuz dakika sonra tuzu ekle ve tekrar yoğur. Tuz ile mayayı ayrı eklemek mayanın daha güçlü çalışmasını sağlar. Katlama aşaması, hamur çok yapışkan olur, bu normaldir. İlk üç saat boyunca her otuz dakikada bir hamuru kenarlardan alıp ortaya doğru katla. Bu işlem toplamda dört beş kez yapılır ve hamurun yapısını güçlendirir. İlk mayala, katlamalar bitince hamuru aynı kapta üç dört saat daha dinlendir. Bu sürede hamurun hacmi artar, yüzeyde kabarcıklar oluşur. Hamur canlı ve hava dolu görünüyorsa doğru yoldasın. Şekil ver, tezgahı hafifçe unla. Hamuru nazikçe yuvarla veya oval şekil ver. Unlanmış mayalama sepetine ya da derin bir kaseye aktar. Üstünü kapat ve buzdolabında on iki saat boyunca soğuk mayalandırmaya bırak. Pişir, fırını iki yüz elli santigrat dereceye getir, döküm tencere varsa içinde otuz dakika ısıt. Hamuru dikkatlice tencereye al, üzerine jiletle derin çizikler at. İlk yirmi dakika kapağı kapalı pişir, ardından kapağı açıp sıcaklığı iki yüz yirmi santigrat dereceye düşür ve yirmi ila yirmi beş dakika daha pişir. Kabuk kızarıp çıtır olmalı, tabana vurduğunda tok bir ses çıkmalı. Dinlendirme, ekmeği fırından çıkarıp tel ızgara üzerinde en az bir saat dinlendir. Bu süre içini sabitleyecek, ekmek daha kolay dilimlenecektir. İlk dakikalarda kabuktan gelen çıtırtılar, ekmeğin ruhu gibidir. Afiyet olsun.